Arkadaşlar herkese teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar konuşma
Ya bu gezide gerçekten birçok güzelliği bir arada yaşadık. Kabak yazısından başlayan beraberliğimizi burada güzel taçlandırdık diye düşünüyorum. Bu noktada herkes ciddi bir katkı ve anlayış gösterdi. Onun için de herkes bu güzelliklerde pay sahibi. Onun için de herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Hasreten özellikle şunu belirtmek durumundayım ki bu güzellikleri bize Voxtur yaşattı. Ee, gerçekten her dilediğimiz noktada e, bize hancı oldular, sağ olsunlar. Güzel bir örnek verdiler ve onlarla olan bu beraberliğimizden ortaya çıkan dostluk için ben Yasin Bey'e, Haşmet Bey'e, kaptanımıza gerçekten teşekkür ediyorum ve birlikteliklerimizin daha sonra da süreceği noktasında bir düşüncem var. Şimdi ortaya çıkan durum karşısında bir karar vermek noktasındayız ama bu karar da kolay verilecek gibi değil. Fakat şurada olanlar ve olmayanlar herkes birliktelik noktasında bir farklılık düşünmüyor. Herkes birlikte olalım diye düşünüyorlardır. Bu işin de tabiatına uygun olanıdır. Ancak eğer biz Balkan turundan sonra Karadeniz gezisini planlamamış olsaydık bugün bu planı gerçekleştirmiş olamazdık. Yani bazı şeylerde gerçekten karar vermek gerekir. Bu kararı bugün değil de yirmi dokuz Ağustos'ta verebilir miyiz? yirmi dokuz Ağustos Pilav Günü'ne içimizdeki arkadaşlardan şu anki konumu, durumu itibariyle kimler katılacak bir görebilir miyim?
Gürünler full katılacak.
Ya demek ki içimizden bir on kişi katılacak.
Genelde gürünler. He.
Evet. Yani içimizden bir on kişi katılacak. Hadi gönül kırk kişi katılacak olsaydı şunu söylemek rahat olurdu bizim için. Ya o gün orada toplanalım. Oradaki karara göre hareket edelim. Ama on kişi buradaki elli kişinin kararını alabilir mi, o noktada endişeliyim. Evet, ha şimdi çözüm olarak ne düşünebiliriz? Evet, ortada bir Antalya toplantısının sonucunda oluşan bir e, birliktelik var galiba.
Evet, şu anda telefon bağlantısı kuruluyor.
Onlar bir karar. Evet, bir telefon bağlantısı varmış Metin Hocam.
Ramazan Ma- Mamir'le.
İsterseniz siz o telefonu bir görüşün.
Onların görüşleri
Birbirler.
Yani arkadaşlar röportajı konuş dinliyoruz.
Konuşur musunuz?
Seni dinliyoruz.
Simultane de yapabilirsiniz. Oradan dinleyin, bize söyleyin.
Seni dinliyoruz.
Evet.
He.
Kendi şahsi görüşüm olarak Kıbrıs fark etmez.
He. Senin şahsi görüşünde Kıbrıs, Hatay fark etmez.
Evet.
Peki grubun görüşü nasıl olacak?
Ama arkadaşlar, arkadaşlar oradan Hatay dediler. Hatta ben istemedim. Zoraki olarak Hatay'a dediler.
Ha, sen istemedin zoraki mi Hatay dediler? He.
Nazmi, mikrofonu yaklaştır.
Ha, sen Mersin dedin yani.
Nazmi.
Mikrofonu yaklaştırın ya telefona.
Tamam Ramazan.
Mikrofonu.
Ha, bir saniye.
Sevgili hocam, ben Nazmi Polat. Karadeniz Batum gezisini hasbelkader organizesi bana görev verilmişti. Onu gerçekleştirdik. Şimdi şunu anlayabilir miyiz sizin söylediklerinizden? Benim konuştuklarım bütün arkadaşlarımız duyuyor. Ben de sizinkini naklediyorum. Mersin Kıbrıs gezisi yapar isek Antalya'daki toplanan, toplanan arkadaşlarımız bu geziye iltihak edebilirler mi? Birlikte olabilir miyiz?
Nazmi Bey,
Efendim?
vallahi ben diyor şahsi görüşüm olarak ben her yere gelebilirim ama Mersin olabilir ama Kıbrıs'a bir şey diyemem. O oradaki arkadaşlar için yani.
Peki şunu yapabilir miyiz? Mersin'e olabilir diyorsunuz. Bir e, şimdi bir bizim sitelerimiz var. Bu siteler aracılığıyla o arkadaşlarımıza duyuru yapabilir miyiz? Ya da sizin anlaştığınız, konuştuğunuz bir grubunuz var mı? Bir sosyal paylaşımınız var mı?
Vallahi WhatsApp üzerinde Taş Mektep mezunları diye bir şey, Orhan Mavi bir şey açmış.
Peki Ramazan Hocam, o zaman şunu yapabilir miyiz? Biz Karadeniz gezisine katılan arkadaşların hepimizin ortak düşüncesi ayrı bir görünüm vermekten rahatsızız. Biz bir ve beraber olmalıyız. Taş Mektep'in ruhu da bunu gerektirir. Bu manada, bu manada siz Mersin'den başlamak üzere bir gezi yapılmasıyla ilgili olarak biz bugün Metin arkadaşımızla birlikte Muhittin arkadaşımıza görev veriyoruz. Siz de bu kafilenin içerisinde, komitenin içerisinde yer alır mısınız bu kararımızı netleştirme açısından sonradan bize duyurursunuz.
Aynen, aynen yardımcı olurum. Hepimiz bir olalım, birlik olalım, tek olalım.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. O zaman Metin Günaydın, Muhittin Dartar ve Ramazan kardeşimizin oluşturacakları bir birliktelik ve gezi programına uyacağız demektir. Teşekkür ediyoruz kardeşim.
Aynen, aynen.
Lütfen siz bu bu görüşünüzü, bu görüşümüzü hemen o paylaşımda Sitenizde paylaşın, arkadaşlara duyurun.
Ben, ben o
Komiteyi duyurun. Komitenin paylaşımlarını takip edelim. Ona göre birlikteliğimizi devam ettirelim. Teşekkür ediyoruz. Bütün arkadaşların selamları var size.
Aleyküm Nazmi Bey.
Efendim.
Ben zaten o zaman da Asım Sevi Beyefendi ve Gülseren Kaya arkadaşımıza dedim siz de orada bir ve beraberlik olalım. Tek bir çatı altına toplanalım ve Mersin olsun dedim. O zaman da yani Hatay'ı illa de Hatay diye bir şey demedik.
Tamam.
De olabilir, Hatay da olabilir dedik.
Tamam. Tamam. Şu anda o zaman e, biz bu üç, üçlü komiteye görevi veriyoruz. Bizi gelecek yıl hep beraber hiç ayrılık ayrılık olmadan bir noktada birleştirsinler. Biz de ona uyacağız.
Aynen, hepimiz uyalım.
Peki, hayırlı günleriniz olsun. Hoşça kalın.
Teşekkür ettim. Herkese selamlar, saygılar.
Aleykümselam. Sağ olun. Sağ olun. İşte bu ya. Arkadaşlar, maksat hasıl oldu zannediyorum.
Evet, gayet güzel.
Estağfurullah. Demek ki komitenin alacağı kararı duyuracakları bize, o duyuru çerçevesinde hareket edeceğiz. İnşallah ayrılık görüntüsü olmayan bir geziyle gelecek yıl birlikte oluruz. Ama benim, benim şimdiden tavsiyem, isteğim, çalışanların düşünerekten bir tarih belirleyin. Çünkü e, diğer tarihlere tatil olmayan günlerde çalışanların uyması kolay değil. yirmi üç Nisan'a bakalım. Evet.
Bizde yok Kıbrıs'ta direkt.
Yok yok. Bir, çalışanların özel durumları olabilir.
Metin.
Peki, teşekkür ediyorum.
Biz Daş Mektep'teyiz, Sivas Öğretmen Okulu diyoruz. iki üç tane site var bildiğim kadarıyla. Bunun belki daha fazlası var. Madem ki hepimiz aynı e, okulun mezunuyuz, kendimizi oraya ait hissediyoruz. O zaman şu siteyi yönetenler ya da kuranlar kendi aralarında bir araya gelse de tek bir sitede bir araya gelsek, işte o zaman birliğimizi sağlamış oluruz. Evet. Bu ayrılığın, fitnenin sebebi es başta yani ayrı ayrı siteler kurulmasından oluyor zannedersem. Benim biz bu şey yapalım, e, o siteyle ilgilenen arkadaşlar tek bir yerde bir tek site, onun dışındakileri de kabul etmeyelim, oraya görüş bildirmeyelim, üye de olmayalım.
Peki artık
Şimdi arkadaşlar bakın, ilk kurulan site bu Nebahat öğretmenin kurduğu site.
Arkadaşlar,
burası
Ve
bildiğim kadarıyla bir taş mektep var, bir Öğ Sivas Öğretmen Okulu mezunları var.
hayır, onu müsaade eder misin? Bir dakika.
Bir de
Şu anda şu anda ilk kurulan site Nebahat öğretmenin kurmuş olduğu sitedir ve bu web sitesidir.
benimki resmi site. Resmi site.
Bakın diğer kurulan sitelerin hepsi Facebook'ta kurulan sayfadır bunlar.
Onlar sayfa sayfa. Site değil, sayfa.
Onun için Bu ilk kurulan site, burada bütün öğretmenlerimiz var. Bütün arkadaşlarımız var. Herkes var. Ölenler var, hayatta kalanlar var.
Anılar.
Ha anılar var. Bu sitenin üzerine devam edilsin. Yeni bir daha bir site kurulmasına gerek kalmasın.
Abi sonradan açılan sayfalar o zaman yeni
Evet. Arkadaşlar, şu anda bizi birleştiren bir site vardı. İlk kurulan site. E, ve ondan sonra iki site daha kuruldu.
Sayfa.
E, üç site. Şimdi e, her siteyi kapatmak mümkün değil. Ayrılmak da olabilir ama kapatamayız onları biz. Ama burada bir sitede eğer hep çoğunluk olursak tüm duyuruları oradan daha rahat takip ederiz.
Bir dakika.
Tüm yapacağım işlemleri oradan daha rahat. Oraya da üye olalım, oraya da üye olalım. Ama birinde çoğunluk sağlayalım.
Gelsin gelsin tek sistemde de getirebilirsin.
Metin Hocam.
Olmuyor işte o zaman. Biri birine ötekini takip ediyor, haber olmuyor.
Arkadaşlar bir saniye. Burada şimdi iki tane olay var. Birincisi web sitesi, ikincisi Facebook sayfası. Şimdi bizim ilk söylediğimiz, ilk kurulan site web sitesi. Web sayfamız var bizim. Ve, ve onun, onun Facebook'ta, onun haricinde de kurulanların hepsi Facebook sayfası.
Sayfa.
Burada yapılması gereken Facebook sayfasından arkadaşların bütün iletişim, iletişimler için web sitesine yönlendirilmesi. Facebook sayfasında bazı bilgiler paylaşılabilir. Ama gerçekte bütün paylaşımların web sitesinden yapılmasının sağlanması. En doğrusu bu olur. Yeni baştan bir web sitesi kurulmasının hiçbir anlamı yok. Çok zor. Hazır arkadaşımız altı yedi sene önce bunu kurdu ve arkadaşımız çok güzel bir site kurmuş ve de çok güzel her şeyde takip edilebiliyor orada. Anlık takipleri dahi arkadaşımız yapabiliyor. Şu anda diğer Facebook sayfalarında o Facebook sayfasını kuran arkadaşımız, açan arkadaşımız bile hasbelkader üç gün beş gün Facebook sayfasına girmediği zaman hiçbir şeyden haberi olmuyor. O yüzden bu web sitesine bütün arkadaşlarımızı yönlendirelim, herkesi ona yönlendirelim ve orada bütün iletişimi, bütün iletişimi, her şeyi oradan koordine edelim. Arkadaşımız dediğimiz gibi, dediğim gibi ben giriyorum, izliyorum, anlık da takip ediyor arkadaşımız. Onun için bu bizim için çok önemli. Ben şunu iddia ediyorum, yeni bir web sitesi kuralım, bunu kim üstlenecek? Bunu kim, bunu kim takip edecek? Bununla kim ilgilenecek? Ben hiçbir arkadaşımızın da buna talip olacağını zannetmiyorum.
Hocam yeni teklif etmedim, birleşin dedim, birleşin.
Madem bu arkadaşımız buna çıkmış, bunu hazırlamış, lütfen bunun kıymetini bilelim. Anlamı da yok.
Diğer konuda şu anda bütün arkadaşlarımız konuştu, düşüncelerini söyledi çoğunluk. Ve neticede Ramazan arkadaşımızla da görüşüldü. Şimdi arkada, yine bir arkadaşımızın da bana göre tabii ki güzel bir önerisi oldu. Olay neticede geliyor bir yere de, de ekonomiye de dayanıyor malumunuz. Bu hepimiz için geçerli. Hiçbirimizin bir, bir diğerimizden bir farkı yok. Mersin, gerçekten Mersin'de arkadaşlarımız güzel bir organizasyon yap- yapacaklarına inanıyoruz. Mersin'de toplanılsın dedi arkadaşımız. Onun önerisini size sunuyorum. Mersin'de bir araya gelelim. İki gün Mersin'de kalalım. Mersin'i gezelim. Daha sonrasında Mersin'den Kıbrıs'a, Adana üzerinden uçakla veyahut da Taşucu'ndan feribotla, deniz otobüsüyle Kıbrıs'a gidilir. Yine Kıbrıs'ta bir gece veya iki gece kalınır ve Kıbrıs'tan geri dönülür, Mersin'e dağılınır. Mersin'den Kıbrıs'a gelmek istemeyen arkadaşlarımız mutlaka olabilecektir. Hem ekonomik nedenlerle hem farklı başka nedenlerle. Ama biz ne olacak? Bu arkadaşlarımızla da bir gün, iki gün hep birlikte Mersin'de olabileceğiz. Oradan da Kıbrıs'a gitmek isteyen arkadaşlarımızla Kıbrıs'a gideceğiz. Gitmek istemeyenler oradan ayrılacaklar. Böyle bir organizasyonu eğer olur derseniz arkadaşlarımız da bu konu üzerine odaklansınlar ve kısa yoldan biz de yol alalım.
Tamam. Komite değerlendirsin onu komite. Tamam hocam.
Arkadaşlar, Mersin Mayıs ayı, Mayıs'ın sonuna doğru çok sıcak olan bir yer. Biz e, Mayıs'ın on beşini geçirirsek çok sıkıntı yaşarız. Mersin'in sıcağı çok fazla olur. Yani bizim en azından onun da Mersin'in e, Mayıs'ın onundan itibaren biz bu geziyi gerçekleştirmemiz gerekir. Yani çalışanlar varsa bir hafta sonunda.
Nerede? Sivas'ta. O var, gelirim. Ben, ben davet et, gelirim. Ben gelirim sana. Senin için gelirim.
Evet. on sekiz Mayıs diye bir tarih var. Nasıl on sekiz Mayıs? Çünkü on sekiz on dokuz Mayıs'ları otellere yol bulmak çok kolay değil. Biz bu organizasyonu Aralık'ta falan hazırlamamız gerekir ki.
Ramazan'a gelirse olmaz.
Ramazan'a geliyor. Gelmiyor.
Baktınız mı?
Bir bakın ya, on dokuz Mayıs hangi güne geliyor?
Ramazan yirmi yedi Mayıs'ta daha var ona. Yani onun zamanında var. on sekiz Mayıs nasıl? Evet diyenler.
Olur, olur.
Hayır diyenler.
Olur.
Hayır çıkmıştır. Demiştir.
Tamam.
<laughs> Sonu hayırlı olur inşallah.
Tamam. Bitiriyoruz.
Şimdi ben iki alternatif hazırlayacağım.
Kamerayı kapatacağım.
Adana, Kıbrıs uçak ya da Taşucu, e, Kıbrıs feribot ya da deniz otobüsü. Feribot biraz uzun sürüyor, deniz otobüsü daha kısa sürede gidiyor. İki teklif sunacağım. O iki tekliften uygun olanı artık belirleyeceğiz. Bir de e, bence iki gün Mersin, e, bir gün Kıbrıs. Çünkü Kıbrıs biraz daha masraflı diyoruz. Demin Levent arkadaşı biraz güzel söyledi. İsteyen Kıbrıs'a gelmeyebilir dedi. Mersin'de iki gün beraber oluruz.
Hocam tamam da Kıbrıs ya bir günde Hatay ver de onları da gönlünü hoş et ya.
İsteyen döner dedi. O da bir alternatif yani. O da olabilir.
Değil ya.
Ya sen
Desek otuz altı yıl geçmiş. Evet, otuz altı yıl. Şimdi bakın, Malatya'nın Pütürge ilçesinin Tosunlu köyünde eşimle beraber öğretmenlik yapıyoruz. Tabii malum ben müdür yetkili değilim. Çünkü o zaman askerim, eşim müdür.
Ne diyorsun? Hala oradan kalma demek.
Evet. Sonuçta aynı zamanda daha YÖK kurulmamış Uludağ Üniversitesi'ne de ekstra öğrenci olarak dışarıdan devam ediyoruz.
Bizde de aynı.
Sınav dönemlerinde katılıyoruz. Bu arada tabii yalnız kalmak adına iyi bir şey olmaz. Eşimi de beraber Bursa'ya götürüyorum. bin altmış sekiz kilometre. Tercüman Gazetesi haber yapmıştı. Modern Evliya Çelebi diye. Çünkü bin altmış sekiz kilometre Akçadağ'ın Aşağı Örükçü köyünden ya da Pütürge'den gidiyordum.
Geçin de araba çekeyim.
Sonuç.
Araba duruyor ya. Geçelim.
Yine Bursa'ya sınava gitmişiz. Küçük kardeşime de Hacettepe'den gün almışım. O zaman her ilde tıp fakültesi yok. Çocuk hastanesinde ameliyat olacak cerrahide kolundan. Bu arada sadece otobüs paramız var. Pazartesi günü okul açılıyor Eylül ayında ve Ankara'da otobüse bineceğiz aktarmalı olarak. Bursa'dan Ankara'ya geldik. Bileti aldık, paramız kalmadı. Taksi parası bile yok. Amcaoğlunun evinin oradan bineceğiz telsizlerden. Akşam altıda otobüs geçecek. Eşim, ben, amcaoğlu hanımı ben, bizi uğurlamak üzere geldiler telsizlerde. Bekliyoruz. Fakat alacakaranlık oldu. Beydağı otobüsü geçebilir her an. Yazdırmışım muavine telsizlerde binilecek diye. Ama otobüs giderse taksi paramız yok arkasından yetişmeye.
Tamam mı?
Sonuç, alacakaranlıkta bir Beydağı okurmuş gibi oldum. Ben nasıl oldum tahmin ediyorsunuz. Tabii bin dokuz yüz yetmişli yılların Sivas İlköğretmen Okulu'nun atletizm takımında olduğunu hatırladım.
Benimkini eşime ver.
Koşuyorum ama nasıl koşmak? Bir ara otobüse bir küt diye vurabildim. Otobüs gidiyor, ben gidiyorum. Koş koş koş, hep bir aradan da arada bir nefesim yeterse hop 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 diye bağırıyorum. Sonuç, otobüsü durdurduk.
Beydağı. Koşturdular arkadakiler. Nitekim otobüs sağa çekti. Kafile olarak bindik. Tam şimdi oturduğumuz yerdeyiz. Akşam karanlık oldu. Ben tabii daha normale dönemedim. Her zamanki gibi bu karlı dağdaki ateş yanıyor. Güm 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 diye. İki saat sonra Elma Dağı geçmişiz. Hop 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 diye birisi bağırmış. Şoför hemen kaza oldu herhalde diye sağa çekmiş. Bütün otobüstekiler uyuyor, uyanmışlar. Baktım eşimin gözleri bu kadar açılmış. Mehmet ne yapıyorsun diyor. Ben rüyamda otobüsü durduruyorum. Başka yaptığım bir şey yok. Nitekim Keskin'i geçmişiz. Artık olan olmuş. Baktım aşağıda böyle bu o koltukların arasında iç gömlek, fanila, donla bir amca böyle emekliyor. Yedek şoför arkada camın önünde oturuyormuş.
Buraya bakacak.
Keskin fren yapınca fırlamış adam aşağıya. Ben öyle bir hop demişim ki.
Benim yerime oturacaksın. Bunu böyle tutuyor.
Baktım adamlar kalktılar, eşimin başına toplandılar.
Buradan beni göreceksin yani. Tamam.
Uyutma bacım şu adamı dediler. Hala ben hop hop diyorum.
Çantanı oraya bırak.
Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Güzel insanlar. Ne söyleyeyim?
Gel bu tarafa.
Muhittin Bey çağırdı bir konuşsun o da.
Tamam, Muhittin Bey'i çağırıyorum.
Ben, ben bir şiir okuyacağım Gölova'yla alakalı.
Teşekkür ederim. Buyurun, buyurun, buyurun Nebahat kardeşim.
Dur ben önce okuyayım. Sen şunu tut. Görüyor musun? Hocama bak.
Hop hop. Söyleyecektim şarkıyı ama Nebahat.
Hocam çok iyi duralım da.
O söylesin.
Ani fren yapabilir çünkü.
Şimdi ben size Gölova'yla alakalı düğmesi açık değil mi? Heh. Sivas'ın eskiden su şehrine bağlıydı. Şimdi e, tek başına ilçe oldu. Ama bir adım da öbür tarafa geçilebiliyor. Biraz küçük ama şirin bir ilçemiz. E, benim öğrencimin yazdığı Gölova'yla alakalı bir davet şiiri var. Ben onu sizinle paylaşacağım. Ve davet anlamına da geliyor yani. Geline kına yakmanın, çayır çimene bakmanın, artık yaylaya çıkmanın, Gölova'da tam zamanı. Kırda yemlik toplamanın, zambak çiçek koklamanın, beyaz mantar toplamanın, Gölova'da tam zamanı. Çarşı pazarda gezmenin, peynir, yoğurt ve süzmenin, dostlara mektup yazmanın Gölova'da tam zamanı. Barajda balık tutmanın, dağda davar otlatmanın, gece bacada yatmanın Gölova'da tam zamanı. Pelüşdere'de Nevruz'un, Kabaktepe'de yarpuzun, Halil'im işte bu yazın Gölova'da tam zamanı.
Heh. Heh, yirmi dokuz Ağustos'ta Kaymakam Bey'le görüşmüştük bu grup e, tabii toplantısı olmadan önce. Gölova'ya bir gün e, gitmeyi düşünmüştük. Programımız içindeydi. Kaymakam Bey'le de anlaştık. Bir yemeği orada yiyeceğiz inşallah. E, eğer gerçekleşirse. Bu önceki düşüncemizdi ve şimdi hala güncelliğini de koruyor. Bir de Öğretmen Okulu sitesinin adresini soranlar oldu, resmi internet sitemin w w w nokta Sivas Öğretmen Okulu mezunları nokta com.
İyi yolculuklar arkadaşlar. Bu geziyi düzenleyen, üstlenen arkadaşımız Nazmi Polat'a hepinizin huzurunda sizin adınıza teşekkür ediyoruz. Herkesin yaptığı gibi. Gerçekten e, yorucu ama planlı programlı bir gezimiz oldu. Sanırım hepimiz memnun kaldık. Onun için arkadaşımıza tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Bir sonraki organizasyon adına işte Metin arkadaşımıza görev verildi. Ee, bu komisyon içinde ben de olacağım inşallah. He, yani Metin'e yardım olma, olmacı anlamında. O elimizden geleni yapacağız. O ayrı bir konu. Ee, bir sıkıntım var. Onu da arz edeceğim burada. Ee, burada sürekli konuştuğumuz bir konu oldu. Ben de Urfalıyım aynı zamanda. Sürekli arkadaşlarımız üzerinde biraz e, konu e, uzun mu konuşuldu bilmiyorum da üstüme biraz alındım gibi. <laughs> Yani tabii hepimiz arkadaşız o anlamda. Ee, sanırım o arkadaşlarımızla çok problem çıkaracaklarını zannetmiyorum. Bu organizasyon içinde üzerimize düşen bir şey olursa o arkadaşlarım adına iletişim kurulur. Pek problem çıkaracaklarını da hiç zannetmiyorum. Çünkü çok sıkıntı olmayacaktır. İnşallah e, gene böyle güzel bir gün, güzel bir buluşma, hep beraber birlikte bir arada oluruz. Sonucunda da memnun olur, ayrılırız. Hepinize teşekkür ederim. İyi yolculuklar.
Ey bu yolda and içen arkadaş, ölene kalka kalka gürle dur, durma durma koş. Şanlı açtık cenge karşı bir savaş. Ey bu yolda and içen genç arkadaş, ölene kalka kalka gürle dur, durma durma koş. Şanlı yurdum, her
Yurdum seni
yüceltmeye antlar olsun.
Alkış.
Nazlı yarim ben
Çok muhabbet ayrılık.
Yalnız düşebilirsiniz hocam, dikkat edin.
Demedim mi sakın kardeş ben sana? Çok muhabbet tez ayrılık getirir. Uzun olur gemilerin direği, yanık olur aşıkların yüreği. Uzun olur gemilerin direği, yanık olur Mehmetlerin yüreği. Ne sen gelin oldun ne ben güveyi, onun için açık gider gözlerim. Ne sen gelin oldun ne ben güveyi, onun için kapanıyor gözlerim.
Hemen arkasından bir Sivas türküsü. Asit hocam bir Sivas türküsü lütfen. <laughs>
Konya'nın
Hemen şey yaparım.
Neşeciğim sesin çok duyulmadı o taraftan. Bir tane alayım şimdi.
E neydi? Ay canım.
Hadi ha buraya kadar gelmişken.
Çiçekten harman ol.
Biraz yüksek, biraz yüksek.
Söyle kız başla.
Hadi. Hadi kamera çalışıyor.
Çiçekten harman olmaz, yar derde derman olmaz. Çiçekten harman olmaz, yar derde derman olmaz. Darılmış güle bülbül, gelip dalına konmaz. Loy loy diloy loy loy, loy loy diloy loy loy. Darılmış güle bülbül, gelip dalına konmaz. Loy loy diloy loy loy, yar yar diloy loy loy. Ocakta duman tüter, çektiğim acı yeter. Ocakta duman tüter, çektiğim acı yeter.